Yeni, yeniye mi başladın yoksa?
Yeniye başladım.
Ha, tamam.
Onu oradan seni sileceğim mi?
Silmene gerek yok. Sen YouTube'a mı koyacaksın?
Koyacağım tabii, keyfimden mi çekiyor? Koymayayım mı?
Sen bilirsin.
Aman.
Aa.
Getir takayım, getir. Al getir takayım.
Hadi baba taksın.
Olacak bir durum yok oğlum.
Hadi götür onu.
<laughs>
Getir takayım onu. Getir.
Al bunu.
Yellow.
Gel yavrum.
Yellow. Sarı diyor.
Ha, sarı diyor, evet.
Ha. Şuna da A dedi gitti.
Blue mavi.
A'ya. Ya İngilizcesini söyledi abi, biliyor musun?
Neyi?
Aman.
A harfinin.
Amanin.
Ne dedi? Yellow mu dedi?
E, yok. A dedi yani.
Amanin, amanin.
A harfinin İngilizcesi A.
Gerçekten.
Gerçi.
Ben bilmiyorum inan.
Ya. <laughs>
Hadi.
Sıra bizde mi? Hadi.
Allah.
Allah.
Amanin.
Aman. <laughs> Çok sert oynuyor oğlum.
Özlemiş amcası seni.
Ee, ben de onu özledim ya. Bir ay oldu herhalde göremiyorum.
Ee, ya siz hep bensiz gidiyorsunuz falan dedi Yiğit, denk gelmedi.
Öyle oldu.
He, olsun, hayırlısı.
Dedeye ver hadi bakalım bunu. Hadi Bayram dedeye ver.
Oğluşumun yaş gününe denk geldi.
Al. Oyna. Dedeyle oyna.
Heh. Aman. Aman.
Ben de
Oo, balon yarıştırıyorlar dedelerle.
<laughs> Tekini çıkardı.
Düşürdü vallahi.
Aa.
Dur bak takayım baba.
Oğlum çok güçlüsün ya.
Gerçekten şu çocuk kadar gücümüz yok bizim, biliyor musun?
Tabii canım.
Feride diyor ki benim de gücüm yok onun kadar anne, sen ona bakma <laughs> diyor.
Şey diyor, jimnastikteki hocası Levent diyor çok güçlü diyor. Bu gücünü diyor değerlendirelim diyor.
Değerlendirelim valla.
Nasıl olacak Allah izin verirse o.
Sporcu mu yapıyoruz?
Yok, gece kulübünde şeyci
<laughs> Güreşçi. Bodyguard böyle.
Ama Selim, ben şundan şüphem var. Güreşçi olabilir bak.
Ha, ne güzel.
Olsun güreş. Güzel spor.
Anneannesinin o taraftan güreşçi olabilir.
Çok güzel değil mi?
Bir spor.
Şey İsmail Balaban'ın tezahürüsü var yani.
Ee, tabii. İsmail Balaban'ın hemşerisi benim oğlum.
Bir spor işi mi şey yapalım diyor. Spor dalına mı aktaralım?
Levent Kemal.
Balerin yapalım abi. Balerin şey dansardık ya.
İsmail Balaban var, Ali Cengiz şey, Ali
<laughs>
Ee,
Patlat mı oğlum?
Gürbüz var.
Patlat.
hemşerisi hep. Vallahi tahmin ediyorum yani. Güreşçi olabilir benim oğlum. Tipi de müsait.
Hı?
Tipi de müsait.
İstediğin olur ya. Ver takayım.
Güçlü kuvvetli olan maşallah.
Sence?
He?
Bence diğeri. Bence o.
Al.
Yüzmemi ister misin onun ortaya?
Ortaya açalım mı?
Oğlum düşürüp durma ya.
Hallederiz ya.
Ha?
Onlara böyle o buradan bakacağım kızım.
Annem çok teferruata gerek yok Feridem.
Ha Feride.
Zahmete girme lütfen annem.
Koyup mu şey yapalım? Zor mu olur öyle basacak?
Yok, olmaz aslında. Tamam.
Neyse tamam sen koy.
Peçetelerde bile Happy P T yazıyor kız, bak hele. <laughs>
Aynen. Oğluşumuza
Oğluşumuza evet.
Kemal'im.
Her şey senin için Levent Kemal.
Güzel kuzum.
Öyle koymayalım
Oğlum hayır hayır kırma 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 kırma.
Kırma kırma.
Ya boş ver Yavuz, ver şunu ya, ver ya, ver.
Kendini nasıl şey yapıyor? Kasıyor.
Ver oynasın.
Buraya koyacağız ya oğluşum.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Gel fotoğraf çekileceğiz gel. Gel şuraya. Bunu alayım mı?
Yeniden başlat.
Hayır odaklattım ya.
Aa, dedede de varmış ama.
Tamam hadi.
Heh, onu da ver.
Çektim seni de.
Koyacağız.
Tamam yeter mi?
Sana açayım.
Onu düzeltelim oğlum.
Levent'ciğim sakin ol.
Yeniden başlatmışsın. Neyse tamam, önemli değil.
Yeniden başlatmadık kardeş.
İşte bak benimki kırk bilmem neydi, bu on beş on altı.
Wow. Elimi
Ya ne halin varsa gör bana ne?
Neyse olsun ya, problem değil.
Al.
Üf yapacağız lan.
Vallahi problem değil.
Ne oldu? Dedem ne oldu bu çocuk?
Değil mi?
Ne oldu çocuk?
Oo.
Götür ama.
Hı, ne oldu?
İniyor.
Hı.
Hı?
Bu iniyor.
Kaçlıymış o?
İniyor mu?
Hı hı.
İnsin.
Şurasını yırtmış.
Normal koyabiliriz.
Ha insin abi.
Evet. Onlar arkada.
Aynen.
Gayet normal.
Bir tanesi çıktı abi, sarıyı
Sana bir tane verelim mi?
Balonu görür de çocuk durur mu?
takmak istiyorsan. Hı? Boşlukta bir tanesi boşlukta.
Ne zaman üfürecek çocuk ya, bekliyor.
<laughs> Aynen gerçekten.
Vallahi öyle.
Bir tane de mavi mi koyalım?
Bayağı şey olmuş, teferruatlı olmuş.
Bunun başlığı mı eksik?
Aynen.
Yapmadım.
Yapmadık üç yıl
<laughs>
Ne diyor ya?
boyunca.
Oğlum, oğlum, oğlum.
Tadını tam çıkaramıyoruz.
Aynen.
Bizim torun bir resim yapmış pasta. Üzerine de mumlar yapmış.
Heh. Ne oldu?
Aynı şey
Neyse oraya çok koymayalım.
Dur çekme.
pasta gibi.
Çekme çekme.
Anneciğim dur.
Yaş pasta gibi.
Ha. Bu aldı eline bir baktı.
Onlar duracak öyle.
Wow.
Üf üf diyor, dönmüyor. Ondan sonra
Evet kek.
Cupcake.
Bir tane verebilir misin?
Bir de cupcake'i de biliyor ya.
Ne vereyim? Ben şey mi?
Şey. Aynen.
Şöyle bir, bir karış bir ip bulabilir misiniz?
Evet.
Ha?
Ne karış? Bir karış mı?
Bir karış bir ip.
Buluruz.
İp mi? İpin makarasını getireyim sana.
Yok canım, bir karış daha.
Şurada.
Annesinin kuzusu, kurban olurum seni verene.
Şey mi çıkmış?
Baby kuş. Efendim?
Onun şeyi yırtılmış.
He doğru.
Hayır hayır dur.
Ha bak şununla oyna. Levent. Bak boşta balon.
yok ya, gider.
Yok hoşuna gitmedi. Şurada olması daha eğlenceli duruyor.
O parçayı.
Tek balon değil de. Şunun kabı çıkmış herhalde.
Çocuklarla uçurtma şenliği çok yaptığım için çok makarası var yani.
Oo. Oo o ne? Aa bu oldu. Aa.
Kendine göre bir oyuncak buluyor, görüyor musun Yiğit?
Aa. Onun önce zaten ya. <laughs> Oğlum çok hızlı oluyor. Tepki gösteremiyorum.
Tamamsa götürelim mi?
Sen daha güzel tepki veriyorsun.